Ege Üniversitesi'nde 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı öğrencilerin kampüse ayak basmasıyla resmen başladı.
Sabahın erken saatlerinde öğrencileri kampüs girişinde bizzat karşılayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, boyoz, börek ve çay ikramında bulunarak sıcak bir merhaba dedi. Yeni akademik yıla hazır bir şekilde girdiklerini ifade eden Rektör Budak, her şey geleceğimiz olan öğrencilerimiz için. Yeni eğitim öğretim yılının ülkemiz ve üniversitemiz için hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.
2 yıllık pandemi sonrası kampüste bir coşkumuz var, bir heyecanımız var. Hem hocalarımız, hem akademik hem idari kadromuz. Çünkü pandemi sürecinde gerçekten öğrencisiz kampüs pek bir anlam ifade etmiyordu. O nedenle de bugün öğrencilerimizi karşılarken hem boyoz ikramında hem poğaça ikramında bulunduk. Tabii öğrencilerimiz de aynı heyecan ve coşku içerisinde hocalarına kucaklaşmanın heyecanını yaşıyorlar. Ben yeni eğitim öğretim yılının ülkemiz için, üniversitemiz için, gençlerimiz, öğrencilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Egeli öğrenciler karşılama etkinliği kapsamında gün boyunca bando takımı eşliğinde çalınan müziklerle doyasıya eğlendi. Yemekhanede öğrencilerle bir araya gelen Rektör Budak, keyifli sohbet eşliğinde öğrencilerin beklentilerini ve isteklerini dinledi.